Tamam benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum tamam. Ya Ato Allah Mehmet için dur ya. Ne yapmışım oğlum? Sen hayvanı kızdırma. Atıyorum, bu, hani, kendim, sen sen hayvanı kızdırma ben sana başka bir şey, şey... O da benim için değil valla senin için. Kafası mafası sana geçirir meçirir. Ne yok uğraşayım ya hayvanlar. Bir geleydiler bizimle. Biri geleydim ama ben ne anlıyorum da. Sanki ben çok anlıyorum. ya. Sus, oğlum. Dur, dur, dur. Zeku Allah'ıma kızdı ha. Kulağıma kızdı. Yavaşla yavaş. Ya Bak üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa burası efendim. At o. Kızdırma kızdırma bir şey olmaz. Tamam, tamam. Tamam, ben yorulurum. Allah'ıma, Allah'ıma kızdı. daha devam edeceksin Yavaş. At yavaş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur babuşka. tamam oğlum tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Atacağım. Ya yama kafa atıyor ha. Tamam ben ne yapmışım? Dur, dur ne çekiyorsun Allah? A? Neyi çekmişim ya? Ya dur kameranı çekiyorsun insanı razı ediyor ya. Ya ne saçmalıyorsun ya? Dur hele. Atacağım. Dur dur. Ya Atacağım. İmaramı da bezledim. Tamam Tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Tamam ya kafa atıyor, at o. Ya sana Allah'ın bağı. <laughs> dur estağfurullah. Ne <Dur>, mi <laughs> Sinirlendirme bir şey yapmaz oğlum. <laughs> Sinirlendirirsen ben ne yapayım? Ben ya de sen... salıyor, at o. Dur arabayı durduruyor. Bana bak. Dur oğlum, dur. Bana bak. Ya dur kafa atıyor, imanım. Ne yapın ya? At o. Ya amma amma kitam kafa atıyor. Ya ne yapıyorsunuz? Ya tamam. Atacan dursana. Tamam bir dakika dur. Dur geliyorum. Dur ya. Ben de mama rasim ya bunu ma. Ya Allah, Allah, Allah ma Tamam. Geç. Tamam. Geç. Ben gidiyorum abi. Zeki! Allah'ıma sen gidersen bu, bu durmaz. abi ben nasıl edeyim ya? Oruç bağlı. Bağlı ya bak. Dur oğlum dur. Dur! Dur oğlum dur. Dur Atacağım, kurban yapacağım, buna bir ip bağlıyor. İp yok ki. Bak, bak, İp nerede var ya? Nerede var ya atırsan benim anamı sikesin. Seninle bir daha hiçbir yere gelin Tam Tamam da ben ne yapmışım amca Telefon aç gelsinler ya. Kim gelsin? Aa, adam gelsin, dino adam gelsin. Ya ben uğraş. Sormam şey ya. At o. Ya benim bir tarafıma kafasını gelsin var ya. Allahıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya. Rabbi, ya Resulullah ya. At o, Bu ne boktur benim başım? Ya Allah'ın kitabı ya. Allah'a Ya dur deli de başımıza beladır ya. Oğlum benim başımın altına yok. Gözdürdü. Deli deli de ne yapayım? Bak. Ne durdun? Ya az o durdun arabayı ya. Tamam da ben ne yapmışım? Sen beni ya. Ya Allah Muhammed için ya. Ya bu <laughs> tamam, ya. Tamam dur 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 onu göndereyim. Bak. Dur ya. Bak şimdi göndereyim onu. Dur ya ayıptır ya adam. Gözü gönderdim bak. Ne yapma? Gitti. E ya gün açılıyor, Geri gönderirim. Ya bunu bağla bağla Ateca. <laughs> ya Rabbi. İp yok oğlum, ip. Ya birinden Allah Allah Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracak, al yok. Çocuk şakası değil ya. Ateca, bana bir yokma, yokma öyle ya. Dur oğlum, dur. Ya vallahi hiç, at o. Ya sen benim, bak dur az kaldı dur. Ya ne az adam adama dedik bakla biri gelsin ya. Tamam. Ben uğraşamam de. ya.